Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Sonuç yayınlarından sayılar fasikülünün en başından başlıyoruz. iki bin yirmi üç tayfa hoş geldin. Ee, bu videoların devamı gelecek. Ee, T Y T Matematiğin ilk konusu sayı kümeleri anlatmaya başlayalım. Şimdi öncelikle gençler, rakam nedir? Rakam bizim bu bütün sayıları yazdığımız, e, sembollerdir. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç tane rakamımız var? on tane rakamımız var. Biz bu yüzden onluk sayma sistemini kullanıyoruz. Ekstra bilgi olsun. Bu elemanlara biz rakam diyoruz. Doğal sayı dediğimizde sıfırdan başlayıp bir, iki, üç şeklinde giden kümenin her bir elemanına biz doğal sayı diyoruz. N harfiyle gösteriliyor. Natural'dan unutma. Sayma sayıları da gençler şu doğal sayılardan sıfırı kaldırdığın zaman bir, iki, üç, dört, beş diye giden sayılara sayma sayısı diyoruz. Zaten mantıken birden saymaya başlarız. Ondan dolayı biz sayma sayılarını birden başlatıyoruz. Ondan sonracığıma sırada ne var? Tam sayılar var. Tam sayılar gençler Z harfiyle gösterilirler. Dikkat edelim. Sayı kümemiz şurası negatif tam sayılar. Yani eksi birden eksi sonsuza kadar. Şu taraf artı birden artı sonsuza kadar olan kısım pozitif tam sayılar. Sıfır da gençler sıfır nötrdür. Yani işareti yoktur sıfırın. Bu şekilde bileceğiz. Hemen sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Tamam. Her doğal sayı bir tam sayıdır. sıfır, bir, iki, üç bunlar doğal sayılar. Aynı zamanda hepsinin altında gizli bir bir var. Sıkıntı yok. Hepsi bire bölündüğü için tam şekilde yazabiliyorum. Ve hepsi birer tam sayı oluyor. Doğru. sıfır bir tam sayıdır. Evet. sıfır pozitif bir tam sayıdır. Hayır. sıfır gençler az önce söylemiştik. sıfır nötrdür. İşareti yoktur. En küçük doğal sayı sıfırdır. Evet. Doğal sayılar kümesini hatırlayalım. Sıfırdan başlıyor. bir, iki, üç şeklinde giden tam sayılar aslında. Her pozitif doğal sayı bir sayma sayısıdır. Evet. Pozitif doğal sayıları zaten biz doğal sayıları normalde N harfiyle gösteriyoruz. Doğal sayıları. Bu doğal sayılardan sıfırı çıkarttığımızda, yani pozitif doğal sayılar dediğimizde de bu aslında ne oluyor bizim için? Sayma sayıları oluyor. bir, iki, üç şeklinde gidiyor. Bu da doğru, cevabımız C.
Hemen diğer sorumuza bakalım. En küçük sayma sayısı ile en büyük negatif tam sayının toplamı. Hmm. Acaba en küçük sayma sayımız kaç? Biz saymaya birden başlıyoruz. En küçük sayma sayımız bir. Toplamı diyor. Artı diyelim. En büyük negatif tam sayı. Şimdi negatif sayılara baktığımızda eksi iki, eksi bir, sıfır diyelim. Negatif sayılarda sıfıra yaklaştıkça gençler sayı büyür. Unutmayın bunu. Dolayısıyla sıfır büyüktür eksi birden. Mesela eksi bir de büyüktür eksi ikiden, bu böyle gider. Ee, en büyük negatif tam sayım benim o zaman ne olacak? Eksi bir, yani sıfıra en yakın olacak. Bunları topladığımızda da cevap sıfır olur. Devam. Pozitif olmayan birbirinden farklı en büyük iki tam sayı. Şimdi tam sayılara baktığımızda nasıl, nereden başlayalım? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diyelim. Bu tarafa gidiyor. Bu da bu tarafa gidiyor. Önemli değil. Araya virgülümüzü koyalım. Şimdi pozitif olmayan diyor. Dikkat. Pozitif olmayan. Şurası pozitif tam sayılar değil mi gençler? Evet. Burası Z artı. E şurası da negatif tam sayılar değil mi? Burası da Z eksi. Şu da nedir? Nötr, işaretsiz. Pozitif olmayandan kastı şurayı silersek sıfırı kastediyor gençler. En büyük seç diyor ve farklı seç diyor. O zaman sıfırı alırım. Toplamını sormuş. Diğer sayıyı da normalde sıfır almam lazım ama birbirinden farklı dediği için en büyük seçebileceğim ne kalıyor? Eksi bir kalıyor. Cevabımızı da toplarsak eksi bir olarak bulundu. Peki. Dördüncü sorumuza bakalım. A eşit değil B'ye. Bu ne demek? Birbirinden farklı sayılar seç. Peki. A ve B pozitif doğal sayı. Yani aslında ne? Sayma sayısı. C de negatif tam sayı. Z ile gösteriliyor tam sayılar. Diyor ki A bölü B eksi C ifadesinin en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi madem ben bu ifadeyi en küçük yapacağım. O zaman önünde artı olan A bölü B kesrine verebileceğim minimum ifadeyi, önünde eksi olan C harfine de verebileceğim en büyük sayıyı vereyim ki ifade küçülsün. A bölü B sonuç tam sayı olacaksa A bölü B'nin de tam olması lazım. Buraya gidip bir bölü iki yazamam. Tam tersi iki bölü bir yazarım. Elde edebileceğim en küçük sayma sayısını yazmış olurum. Eksi var arada, dikkat. C'yi de en büyük seçecektim. E peki bu C neydi? Negatif tam sayıydı. Seçebileceğim en büyük negatif tam sayı da kaç? Doğru, eksi bir. Dolayısıyla iki bölü bir iki. Eksi eksiyi hop artı yaptı. iki bir daha ne yaptı? üç yaptı.
Evet gençler, şimdilik bu kadar. En kısa zamanda diğer e, konu, yani diğer sayfalarımızda konu anlatımını yapacağım. Herkese iyi çalışmalar. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.